Her ne kadar Micic geçen yılın M V P'si ve olmuş ve bütün çoğu maçı domine etmiş olsa da Larkin'siz Efes'in istediği hedeflere e, ulaşması çok zor.
Evet. Monaco enteresan bir takım. Yani beklentilerin çok çok üzerine çıkan bir takım. Ben açıkçası sezon başında hiç bu noktaları görebileceklerini düşünmüyordum.
Sertaç Şanlı geçtiğimiz hafta bel sakatlığından dolayı kadro dışıydı.
Hı hı.
Bu hafta oynayacak diye düşünüyorum. Sevgili Nesine T V izleyenleri, EuroLeague Özel'e hepiniz hoş geldiniz. Çift maç haftasında EuroLeague maçlarının analizlerini yaptığımız ekibimizle, yani Ümit Avcı ve İbrahim Kutluay ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Geçmiş doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İzledik,
Nice
Sağ olun.
gördük.
nice yaşlara inşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Nice güzel yaşların olsun. Instagram'dan yayın yaptı vallahi.
Tabii tabii bitmeyen,
Evet.
Bir,
Bitmeyen doğum günü değil mi?
bitmeyen böyle hafta olarak.
hayır, bir... <laughs> Ben normalde hiç hafta, evet, ay hafta.
Doğum günü haftan kutlu olsun. Pardon.
Bu arada buraya geldiğimde ekip de elinde şeyle geldi ama ben saat birde geldim bugün buraya. Sizden bayağı önce geldim. Siz kaçırdınız yani. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sen?
Ee, bugün yirmi bir Mart, herkesin beklediği gün EuroLeague'de ama biz yayına girmeden önce de konuştuk. Artık belli oldu yani, resmi açıklama gelir diye düşünüyorum. Ee, yakın bir zamanda Rus takımları artık oynamayacak diye düşünüyoruz. Ee, o yüzden Rus takımlarını artık hiçbir şekilde konuşmayacağımız bir e, senaryo ve takvimde, maç takviminde. O zaman çift maç haftasının salı maçıyla başlayalım. En önemli maçlardan biri Anadolu Efes Real Madrid maçı.
Başlayalım.
Ee, Anadolu Efes geçtiğimiz hafta Žalgiris Kaunas'ı savunmasıyla yendi diyebilir miyiz? <laughs> Önce öyle başlayayım.
Yani ben e, Anadolu Efes'in hücum odaklı bir takım olduğunu düşünüyorum. E, eğer iyi hücum edebilir ve e, özgüvenli kalabiliyorsa maçta, savunma da bununla birlikte e, enerji seviyesi yukarıya çıkıyor. E, ikinci en önemli faktör e, az top kaybı yaptığı maçları daha rahat kazanıyor. Ve e, Pleiss ve Pleiss'ı doğru kullanabildiği zaman, ondan sayı üretebildiği zaman, oyunu açabildiği zaman da daha farklı bir takım e, kimliğine bürünüyor. E, dolayısıyla e, zor gözüken, kağıt üstünde zor gözükebilecek bir maçı kolay bir şekilde kazandı.
Evet.
E, en büyük sorunu bence Anadolu Efes'in istikrar. Yani e, sezonun içine, içerisine o uzun bir periyotta e, iyi oynama grafiğini e, yayabilse şu andaki yeri çok daha farklı olurdu.
Yaydı, evet.
Ama neticede e, sezonun çok e, kritik bir dönemecine geldik.
Çok.
Artık normal sezonda e, sayılı maç kaldı ve playoff ardından Final Four var.
Hı hı.
Yani e, iki buçuk üç aylık süreden bahsediyoruz. Hatta iki aylık süreden bahsediyoruz neredeyse.
Hatta iki ay, evet.
Hı hı.
E, bu süreç içerisinde eğer e, oyuncular full konsantrasyon ve istekle oynarsa Anadolu Efes her zaman Final Four'un en büyük adayı.
Evet.
Baskonya maçı da e, şey Real Madrid maçı da özür dilerim.
Žalgiris.
E, çok kritik bir maç tabii ki. Ama ben hani Anadolu Efes'in e, Real Madrid maçında bir sıkıntı yaşayacağını çok sanmıyorum. E, ikinci Milano maçı biraz daha e, zor geçecektir. Çünkü e, Real Madrid'in hafta sonu kaybettiği Manresa maçına da bakılırsa halen onların kısa oyuncu problemi devam ediyor.
Evet, o problemi çözülemeyecek gibi. Aslında Rudy Fernandez'in geçtiğimiz hafta da Asvel maçında e, kahramanlaşmasıyla e, çok büyük bir yardımda bulundu takımın galibiyetine. Bu hafta bence de Real, Milano maçı daha zorlayabilir Real maçına göre.
E, yani e, tabii ikide iki yapması e, şart gözüküyor. Eğer e, üst sıralara çıkmak istiyorsa, hatta playoff'a girmek istiyorsa Anadolu Efes'in.
Evet, şart. Hı hı.
E, ben yine de yani hücum gücümüzün çok yüksek olduğunu düşünüyorum. E, Real Madrid ne kadar e, yaratıcı kimliğinden e, o sıkıntılar yaşasa da, kısa oyuncu problemi yaşasa da sonuçta her zaman tehlikeli bir takım. Ama e, ben Real Madrid'in Efes'e sorun çıkartacağını pek tahmin etmiyorum şu, şu e, anki senaryoda.
Evet, doğru. Görüntü e, pek sorun çıkaracağını göstermiyor. Sen neler söylersin Ümit abi?
Yani şeyden, e, Žalgiris maçından başlarsak hani orada Anadolu Efes'in senin dediğin şu anlamda katılıyorum. Mesela James Anderson'ı beş başlatıp Ulanovas'a e, bir önlem alması, Dunston'ı beş başlatması, hani işin biraz savunma kısmına daha fazla önem verdiğini gösterdi Anadolu Efes o maçta. Ama şunu da unutmayalım. E, rakipte de e, boyalı alanda Löwen yoktu. Yani onun olmayışı hücumlarını çok aksattı. Sadece bizim yaptığımız savunmayla değil aslında, onların hücumuyla da e, bence biraz alakalıydı bu.
Hı hı. Adam eksikliğinden dolayı.
E, ama sonuçta Anadolu Efes kaptanın da söylediği gibi hücum ettiği zaman düzenini çok çabuk oturtabiliyor. Yani iyi hücum ettiği zaman savunma da bir şekilde belli bir seviyeye çıkıyor. Ama hücumda işte e, o istikrarı koruması lazım. Real Madrid evet eksik e, noktası kısa rotasyon diyoruz ama Milano maçını hatırlarsan Llull devreye çıktı. Geçen hafta Rudy Fernandez devreye girdi. Yani bir şekilde e, oraya da oyuncu çıkartabiliyor. Yani dolayısıyla Real Madrid her zaman çok tehlikelidir ama Anadolu Efes'in ben de iç sahada hata yapmayacağını düşünüyorum. Yapmaması gerektiğini zaten e, biliyoruz, e, temenni ediyoruz. Çünkü hani bir de salon yine tamamen dolu olacak o atmosferde.
Full.
E, inşallah e, hani Micic'i hafta sonu dinlendirmesi bence önemliydi. Yani Anadolu Efes'in Micic'i oynamaması çünkü çift maç haftasında.
Hı hı.
Ama Larkin'in hani geçen haftalarda da çok konuştuk. Şu yüz ifadesi bir değişti. Yani iyi oynasa da kötü oynasa da hep aynı yüz ifadesi, böyle bir donuk ifade var.
Hı hı.
Hani e, umuyorum Larkin de o taraftarla birlikte biraz enerjisini yükseltebilirse takıma çok şey katacaktır yine.
Evet.
E, katılıyorum çünkü Larkin her ne kadar Micic geçen yılın M V P'si ve olmuş ve bütün çoğu maçı domine etmiş olsa da Larkin'siz Efes'in istediği hedeflere e, ulaşması çok zor.
Evet.
E, o yüzden onun Psikolojik durumu çok önemli. E, o donuk yüz ifadesiyle e, orada e, bulunuyor, e, zoraki bulunuyor olmuş bir ifadeyle e, Efes'in e, hedeflerine yürümesi oldukça zor gözüküyor. Ama kararlı bir Larkin de e, çok e, fark yaratan bir oyuncu. Savunmada mesela bazen geçen sene e, inanılmaz iştahlı, agresif, topun karşısında kalan,
Evet.
Evet.
e, her topa el sokan e, birçok maçı vardı. Bu maçlarda e, boşta atıyor, fazla e, şey savunmada evet çok daha kırılgan bir görüntüde.
Önemsemiyor, evet. Savunmada önem göster.
Ama eğer e, o takım bütünlüğünü sağlayabilirse Anadolu Efes bence hücum potansiyeli anlamında ligin en iyisi şu anda.
Evet, bence de.
Bir de tabii ki şeyi de ekleyelim. Simon'un durumu önemli. Simon muhtemelen yarın sahaya çıkacak.
Hı hı.
E, son gelen bilgi o yönde.
Süper.
E, Simon da çok güç katıyor takıma. Yeter ki iyi durumda olsun.
Evet, hatta bence Micic'le Larkin'i dengeleyen en büyük e, kahraman diyebiliriz Simon için.
Kesinlikle.
E, Salı'nın diğer maçı Berlin-Barcelona maçı. Geçtiğimiz hafta Berlin Baskonya'ya yenildi. Barcelona Kızıl Yıldız karşısında önemli bir galibiyet aldı. Savunması ne kadar e, biz savunmayla hani belki Kızıl Yıldız kazanabilir demiştik ama e, Berlin-Barcelona maçı nasıl gelişir sizce?
Ee, yani şimdi her ne kadar Barcelona birinci e, olsa, ol, e, şu anda ligde birinci sırada olmuş olsa da e, Real Madrid onlar için her zaman bir tehlike arz ediyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla artık bundan sonra kalan maçların hepsini kayıpsız geçmek istiyor tüm takımlar.
Evet.
E, ya ben Barcelona'nın fizik olarak e, üstünlük kuracağı bir maç olarak görüyorum. Oyunun temposu yüksek olacaktır. Berlin e, o tempoyu yakaladığı zaman, e, güvenli şut attığı zaman her zaman bir tehlikeli e, takım konumunda ama bence Barcelona hata yapmayacaktır.
Aynı fikirdeyim. Özellikle işte e, fizik anlamında iyi duruma geldiler. Yani sezonun bu noktasında hafta sonu oynadıkları maçı da mesela Gran Canaria maçının e, çok büyük bölümünde Gran Canaria potaya bakamadı. Öyle bir savunma yaptılar. Hani e, iyi durumdalar. E, Berlin'in de büyüsü geçen hafta bozuldu. Hani o acayip öyle bir galibiyet.
Evet, hep konuştuğumuz.
O büyü de bozuldu. Hafta sonu Bayern'le maçları vardı. O tabii e, ertelenince belki fiziksel anlamda bir avantaj gibi gözükebiliyor ama Barcelona olmasaydı bence onu daha fazla hissederlerdi. Barcelona kazanacaktı diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Son birkaç haftanın iki formda ekibi geç, geçen hafta kaybetti. Ba- Alba ve e,
Evet,
Alver'le, evet.
Žalgiris.
Žalgiris.
Žalgiris. Evet.
Ve iki de çok farklı kaybetti.
Evet.
Evet. Bu arada Bayern demişken, Bayern bu hafta herhalde e, Panathinaikos'la karşı, karşıya gelecek. Panathinaikos'un kendi evinde oynayacaklar değil mi? Yani şu anda Covid artık bitti diye <laughs> düşünüyorum.
E artık oynasınlar yani bir zahmet artık. <laughs>
Çünkü hani son,
Yoksa sığmayacak şeye, takvime
Yani
ta, evet takvim e, belki Final Four ertelendi diye
sığmayacak yani.
Yok, tam tersi bir hafta öne çekildi.
düşün. on dokuz yirmi bir oldu.
on dokuz yirmi bir oldu. Evet.
Hayır, yani ertelenir mi bu şeylerle dolayı?
Yok, ertelemez, yer yok artık çünkü yani düşün hani yer bulamadıkları için Belgrad'da da o organizasyon dediği, bisiklet organizasyonu dediğim bir hafta erkene çekildi.
Hı, onu bilmiyordum. O de, bisiklet, <laughs> bisiklet organizasyonu detayını bilmiyordum. O zaman oynanacak şeklinde konuşalım. Panathinaikos. Geçtiğimiz hafta Olympiakos'tan yirmi sekiz sayı fark yiyen Panathinaikos'la e, Bayern Münih, Covid'den geri dönen Bayern Münih karşı karşıya geliyor. E, yani ben Covid'den dolayı e, bu maçta Panathinaikos'u önde görüyorum.
Şimdi bayağıdır maç oynamıyor Bayern.
Daha avantajlı.
Yani uzun süredir oynamayan bir takımın e, ne durumda olduğunu bilmek de zor.
Hı hı.
E, artı hangi oyuncuların Covid olduğunu da e, yani bilemiyoruz.
Evet, bilemiyoruz.
Dolayısıyla e, normal şartlara Bayern'in çok rahat kazanacağı bir maç ama içinde bulunduğumuz durum itibariyle e, ben de Panathinaikos'a şans veriyorum ama son Olympiakos maçındaki Panathinaikos'un halini de pek maç kazanabilecek bir görüntüde olduğunu <laughs> söyleyemem yani.
Ama birden bu kadar düşüşe geçti Panathinaikos. Yani lig başladığında böyle değildi. Hatta lig devam ederken yani iki ay evveline kadar da bu kadar kötü değildi.
Yok ya, kalite, e, ciddi bir kalite farkı var.
<clears throat> Evet.
Yani e, tamam mücadele etmeye çalışıyorlar e, ama yani oyuncu kalitesi çok zayıf Panathinaikos.
Hı hı.
Ya Panathinaikos'un geçmişini bilenler için gerçekten çok
Evet.
Yani
Evet.
acı veren bir görüntü.
acı ya. Yani o tribündeki taraftarlara baktığın zaman hani e, o tabloyu izlemek e, zul geliyor insanlara.
Hı hı. Nasıldı en son? Hı hı. En sonki atmosfer nasıldı?
Ya e, işte Diamantidis'in, e, Frankie'nin, Alvertis'in orada olması, e, kulübün içinde bulunduğu ekonomik durumdan dolayı e, insanlar bir destek olmaya çalışıyorlar ama hani e, izlemek artık kabusa dönüştü.
Hı hı.
Yani bu son Olympiakos maçındaki facia, e, yani maç kırklara ellilere gidiyordu.
Hı hı. Evet. Evet, evet. <laughs> Son anda toparlanma oldu.
Evet.
Sen neler söylersin? Oran olarak.
Ya şöyle, ya ben de sizinle aynı fikirdeyim. Yani tabii Bayern Münih'in şu anda ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Hani ama e, Covid'den dönen bütün takımların yaşadığı bir sıkıntıya da şahit olduk.
Hı hı.
Dolayısıyla Panathinaikos da o hezimetten sonra yani ister istemez oyuncular da bir e, tepki vermek isteyecek de yani kim olursa olsun, hangi seviyede olursa olsun en azından ilk yarıda e, muhtemelen oranlarda handikap e, Panathinaikos cephesinde açtı. Biraz da handikap alıp ilk yarıda Panathinaikos lehine oynarım ben.
Peki. E, Maccabi Milano karşı karşıya geliyor. Tel Aviv'de oynanacak maç. E, Milano son haftalarda e, yine bir e, ivmeyi yakaladı. Maccabi de aslında aynı şekilde. E, nasıl olur bu maç? Geçen hafta Maccabi oynamadı Rus takımıyla eşleştiği için.
Ee, çok kritik bir maç.
Hı hı.
Milano e, da ligin istikrarsız takımlarından bir tanesi. Hafta sonunda Brescia'ya kaybettiler onlar da e, yerel ligde.
Evet.
E, Maccabi de e, pek istikrarlı olduğu söylenemez ama tabii playoff yolunda ve sıralama açısından Milano adına çok önemli bir karşılaşma. Hani keza Maccabi'nin de Maccabi için de çok önemli. Kendi evinde hani Maccabi'yi e, bir sürpriz yapar e, inancım var.
Ben de aynı şeyi, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Maccabi'nin sürpriz yapma e, ihtimalinin yüksek olduğunu.
Ama Milano'da savunmaya kararlı bir e, şekilde çıkarsa e, onların da tabii şey savunma gücü çok fazla.
Hı hı. Evet. Ama dünkü e, iç ma- yani dünkü İtalyan Ligi maçından sonra şöyle bir şey söylendi basında. Oyuncular çok yorgunmuş ve Ettore Messina'nın yani oyuncuları hem yerel ligde hem de Euro Lig'de bu kadar fazla süre almasını almalı alması oyuncular için çok büyük bir dezavantajmış ve soyunma odasında da pek yüzler gülmüyormuş. Yani çok fiziksel olarak çok yorgunlarmış.
Yani bütün takımlar yaşıyor ama onu yani.
Hı hı.
Aynen.
Tabii İtalyanlar biraz daha abart, hani şey <laughs> ön plana çıkarmayı severler.
Sonuçta şu anda yaşamayan takım yok. Biraz daha rahatlarına düşkünler de falan siestalar
Evet.
E tabii bir de o kadro derinliği çok değil Milano'nun.
meşhurdur da.
Yani şimdi Efes'e baktığın zaman ve Real'e baktığın zaman, Barcelona'ya baktığın zaman e, bu takımların kadro derinliği biraz daha geniş.
Hı hı. Evet.
Milano'nun o kadar e, değil.
Geniş değil.
Yani hem ligde bazı oyuncuları dinlendirme lüksü çok fazla olamıyor anladığım kadarıyla.
Ettore Messina.
Bu yüzden de sezonun e, bu bölümünde gelen üst üste maçlar e, çok normal yani yorgunluk olması.
Hı hı. Tabii. Evet. Ve bu arada playoff'ta sıralamada çarşamba günü en önemli maçlardan bir tanesi Monaco Olympiakos maçı. Ee, Olympiakos çok güzel bir galibiyet aldı ama bu iki takım için de çok önemli bir maç. Ee, neler sö- söylersiniz? Monaco'da oynanacak maç. Senden başlayalım Ümit abi.
Evet.
Yani Monaco enteresan bir takım. Yani beklentilerin çok çok üzerine çıkan bir takım. Ben açıkçası sezon başında hiç bu noktaları görebileceklerini düşünmüyordum. Ama işte Mike James lider gibi oynayınca, antrenörü de kendi istediği antrenörü yerleştirince bambaşka bir görüntüye büründüler. Olympiakos hücum anlamında son dönemde çok iyi iş çıkartıyor. Yani sezon başındaki o savunma takımı görüntüsünden hücum takımına da evrilmiş durumda. Ben Monaco'nun olduğu yerde yüksek skor çıkarıyorum.
Peki.
Ya bu maç bence de yüksek skorlu olur. Ee, Olympiakos son dönemde Ümit'in dediği gibi hücum anlamında da bir ivme kazandı. Özellikle Papanikolaou'nun skor gücünü e, arttırması e, çok fark ettirdi. Vezenkov çok formda. E, Fall geçen maçı da müthiş oynadı. Ama
Sloukas da müthiş yönetiyor.
Sloukas.
Sloukas zaten hani şeyi
Müthiş yönetiyor.
Hı hı.
çok, çok iyi yönetiyor. Ama Monaco'da e, Yani Bacon'ın gelmesi, Diallo'nun oyuna katkısı, e, Mike James zaten kritik anlarda e, devreye giren bir oyuncu.
Devreye giren oyuncu.
Ben Monaco diyorum.
Ben de Monaco diyorum.
Ben üst diyorum.
<laughs> Sen üst diyorsun.
<laughs>
Peki, çift maç haftasının ilk karşılaşma, karşılaşmalarının belki de bizim için en önemli maçı olan, belki de değil hatta öyle, çarşambanın son maçı Fenerbahçe, yani Baskonya Fenerbahçe maçı. Bu maç geçtiğimiz hafta M V P Baskonya'dan çıktı, Wade Baldwin. Yani yükselişteler zaten. Hatta şöyle Giedraitis yirmi iki sayı atmıştı geç, geçtiğimiz hafta. Yani Fenerbahçe'de uzun bir süre maç oynamadı. Neler olur Baskonya deplasmanında?
E, Baskonya tempoyu seven bir takım. E, özellikle e, rebound aldıktan sonra yarı sahayı çok çabuk geçip e, çok e, düşünmeden boş üçlükleri atabilen bir takım. İşte Fontecchio'yla, e, Giedraitis'le, e, Baldwin'in önderliğinde e, çemberi çok zorlayan, çemberi atak edebilen e, bir takım. O yüzden topun kıymetini bilmek ve şut seçimleri çok önem kazanıyor bu maçta. E, tabii Fenerbahçe'nin uzun bir dönemden beri EuroLeague maçı oynamamış olması da e, hangi ritimde e, o, olduğu konusunda bir e, şeylik var.
Nasıl olacak? Soru işareti var, doğru.
Belirsizlik var. E, muhtemelen Veseli yine oynamayacak. E, ama hani bu maç Fenerbahçe'nin sezonun kader maçı diyebiliriz herhalde.
Evet.
Çünkü kalan altı maça baktığın zaman en az dört tane kazanmamız gerekiyor şu anda kağıt üstüne e, tablo, kağıt üstündeki tabloda. E, ama bu maç onların bence e, en önemlisi. Çünkü bu maçı kazanırsak iki gün sonra Barcelona'ya gidiyoruz.
Momentumu alıp aslında, evet.
E, yani o maçı kaybetme marjımız olabilir ama Baskonya kaybettiğin zaman o zaman işler Fenerbahçe için çok zorlaşacak.
Evet.
Ee, evde iki tane kazanması gereken Alba Panathinaikos maçlarından önce Baskonya maçını kazanmış olmak takımı çok havaya sokar ve e, içerideki o iki maçı cehennem e, atmosferine çevirebiliriz. E, bu açıdan çok değerli bir maç. Umarım e, istediğimiz sonucu alırız.
Evet, bu arada yirmi gündür EuroLeague karşılaşmasına çıkmadı Fenerbahçe. Yani çok ciddi bir süre. Az önce Bayern Münih'i konuşurken aslında Fenerbahçe adına daha uzun bir periyot oldu maç oynamayışı EuroLeague'de. Sen neler söylersin?
Ya kaptan hani maçın fotoğrafını çok güzel çekti. Yani ne kadar önemli olduğunu. Fenerbahçe Beko'nun tabii ki ligde işte iki maç oynadı ama yani bambaşka bir ortam, bambaşka bir arena. Yani Baskonya'nın hücum temposunu çok yavaşlatabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası mevcut kadroyla. Dolayısıyla atmak zorundayız. Yani bunu da işte e, Guduric, Melih son dönemde biraz e, hücum anlamında iyi durumdalar. E, Booker'ın da hani şut katkısını düşününce ben Fenerbahçe'nin hücum anlamında rakibine yanıt verebileceğini düşünüyorum. Ee, çok düşük skorlu bir maç beklemiyorum ama sonunda bence Fenerbahçe bir şekilde kazanacak o maçı.
İnşallah. Yani
Yani ihtiyacımız var çünkü kazan.
şu şartlarda evet, e, yani bu çok talihsiz verilen kararlardan sonra e, yani üç galibiyetimizin gitmiş olması e, en yani en çok bizi zora, zora soktu.
Çok. Evet. Bu arada çok acı bir şey. Evet.
Ya şu Maccabi hiç umudu yokken şu anda playoff barajın içinde.
Hiç, aynen öyle.
İçinde.
Fenerbahçe Beko çok ciddi bir avantajı varken şimdi üç tane galibiyeti eksilmiş durumda. Umarım hak yerini bulsun.
Biraz da Barcelona maçını konuşmak isterim. Sen gerçi konuşacaksın Barcelona maçını ama Sertaç Şanlı geçtiğimiz hafta bel sakatlığından dolayı kadro dışıydı.
Hı hı.
Bu hafta oynayacak diye düşünüyorum.
Muhtemelen yarınki maçı oynamayacak.
Hı hı.
Ee, hafta, şey, zaten haftanın pardon ikinci maçı onların. Ee, yani yetişir mi yetişmez mi soru işareti. <laughs> Yani o çünkü bel olayı biraz da kaptan daha iyi bilir.
Evet.
Hani bir gün öncesindeki durumu çok çok önemli.
Hı hı.
Umarım en kısa zamanda o sıkıntı giderilir. Sertaç tekrar salonlara döner. Ama Barcelona'nın e, hani Sertaç'a da çok ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü hani uzun rotasyonunda şut katkısı e, verebilecek, aynı zamanda savunma da yapabilecek.
Hı hı.
İkisini bir arada. Mesela Mirotic çok şutör bir oyuncu belki ama Mirotic savunmada çok düşürebiliyor zaman zaman. Orada Sertaç'la yan yana oynadıklarında bambaşka bir savunma kısmı geçiyor. Bu nedenle fazlasıyla ihtiyaçları var.
Artı Mirotic dört numara oynuyor. Sertaç beş oynadığı zaman çok daha oyunu açabiliyorlar.
İşte yan yana olduklarında aynen.
Açın.
Ee, ya Barcelona çok korkutucu bir takım. Yani fizik düzeyi çok yüksek.
Hı hı.
Ee, oyunun başından sonuna aynı savunma performansını, aynı direnci e, kırk dakika koyabilen bir takım. Zaten e, Şaras bunu e, çok iyi başarıyor.
Çok.
Yani o e, rotasyonu çok iyi ayarlıyor. Hep fizik seviyesini yüksek tutuyor.
Hı hı.
E, hiçbir oyuncunun savunmada düşmesine izin vermiyor. E, bence tek hani eleş, zayıf denilebilecek, zayıf değil de hani nereden Barcelona'yı çökertirsin dersen hücumdaki yaratıcılık kısmında zaman zaman sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı.
Ee, özellikle Corey Higgins'in olmadığı dönemler için söylüyorum. Ama orada da bu sene Dante Exum inanılmaz bir
Müthiş.
Müthiş bir performans.
e, katkı sağlıyor.
Evet.
Dolayısıyla şu anda ligin hani e, diğer takımların da içinde bulunduğu problemlere bakarsan işte Milano, Real Madrid, Olympiakos gibi, Efes gibi istikrar problemi yaşayan takımlara bakarsan sezonun bu bölümüne kadar e, en istikrarlı ve şampiyonluğun en büyük adayı olan takım olarak e, Barcelona diyebiliriz.
Doğru. Barcelona. Evet.
Hakemden aldığı katkıyı da bununla beraber e, getirirsek.
Onu şu anda mesela artık çok konuşmuyoruz çünkü ciddi anlamda performans olarak da farkı açtılar.
Hı hı.
Yani belli bir dönem hakem konusunu çok konuştuk.
Ama Ümit abi o dönemde konuşulması gerekiyordu.
Kesinlikle. Ama işte o dönemde şeydi çünkü yani çok
Hı hı.
İşte zaten bu iş nasıl biliyor musun?
bariz yaptılar.
İnandırmakla alakalı. Yani e, Ben sert oynuyorumu rakibe de, e, hakeme de, e, tribüne de kararlı bir şekilde inandırırsan hakem zaten bir iki çalıyor, üçüncüyü çalamıyorsun.
Hı hı. Doğru.
Çünkü bütün pozisyonlarda o, o sertliği ortaya koyuyor. Ya bir maç öyle bir maç böyle değil.
Doğru.
Maçın başından sonuna kadar Barcelona e, fiziksel üstünlüğünü rakibe bir kere e, şey yapıyor, e, kabul ettiriyor.
kırk dakika boyunca doğru gösteriyor. Bakalım yani bu hafta ilk çift maç haftası, çift maç haftası olacak ama ilk maçlar gerçekten çok önemli. Anadolu Efes adına da Fenerbahçe adına da ve diğer playoff'u hedefleyen ve yerlerini korumak isteyen, hatta daha iyi sıraya çıkmak isteyen takımlar için de çok önemli.
İşte Baskonya maçı, yani kaptan az önce söyledi, yani Barcelona maçını Fenerbahçe kaybetse de çok üzülmeyiz.
Hı hı.
Baskonya maçını kazanırsan.
Evet, evet.
Evet.
Çok çok önemli maç. Çarşamba günü artık e, evlerde <laughs> açıp e, pür dikkat izleyeceğiz.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Haftaya görüşüyoruz. Ümit abi bizim yerimize de çift maç haftasında konuşursun artık.
Perşembe sabahı buradayım.
<laughs> Tamam, peki. Ha, bu arada Mersin için de iyi yolculuklar şimdiden.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs>
Fazla yeme.
Ona söz veremem. <laughs>
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili Nesine T V izleyenleri, haftaya tekrardan EuroLeague Özel'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.